Deniz Boran'ı görseydi ne olacaktı, nasıl hissedecek, ne hale gelecekti böyle düşündükçe çıldırasım geliyor. Ya bizden gizli bir şekilde gösterirse anne?
Yok, yok, yok. Döner dönmez onunla konuşacağım, öyle bir şey yapamayacak, merak etme.
O da dinleyecek değil mi?
Uzak Şehir'in 37. bölüm tanıtımları, önceki bölümlerde alınan kararların geri dönülemez sonuçlarını gözler önüne seriyor. Hem ilişkisel hem de etik anlamda sert bir hesaplaşma dönemi başlıyor. Bu bölüm karakterlerin vicdanlarıyla, geçmişleriyle ve yaptıklarıyla yüzleşecekleri bir dönüm noktası olacak. Fragmanların genel yapısı, hikayenin hala Boran'ın varlığı etrafında döndüğünü açıkça gösteriyor. Boran'ın bu kırılgan varoluşu, Alya ve Cihan'ın evliliğini çoktan sarsmıştı. Cihan'ın, Boran'ın ameliyatına dair gerçeği Alya'dan gizlemesi büyük bir kopuşa neden olmuş. Alya, oğlunu da alarak köşkten uzaklaşmıştı. Bu içsel çatışma, Boran'ın gözlerini açmasıyla zirveye ulaşıyor. Sadakat'in Alya ve Cihan'a boşanmaları yönünde yaptığı baskı artık bir tehditten çok daha fazlası. Boran'ın geleceği üzerinden oynanan bir güç savaşı. Cihan'ın bu süreçte tarafsız kalmaya çalışması, onun yaşadığı etik çıkmazın en keskin halidir. Bir zamanlar sevdiği kadını korumak için her şeyi göze alan Cihan, şimdi aldığı her kararda hem Alya'yı hem de Boran'ı kaybetme korkusuyla hareket ediyor. Ancak 37. bölümün fragmanlarında bu edilgenliğe karşı güçlü bir direniş hissediliyor. Alya, Cihan'ın sessizliğini sorguluyor ve sonunda o cesur hamleyi yapıyor. Boran'ın onların evliliğini kabul etmesi gerektiğini açıkça dile getiriyor. Bu sahne, Alya'nın hem ilişkisini hem de benliğini savunduğu bir dönüm noktası niteliğinde. Artık o, affetmekle unutmak arasındaki o ince çizgide kalmayacak. Kendi kaderini yeniden yazmak için harekete geçiyor. Diğer cephede ise Ecmel ve Demir'in öfkeyle beslenen planı devreye giriyor. Cihan'a karşı hazırladıkları bu kanlı plan, masum bir isim olan Şahin'i de içine çekiyor. Böylece dizinin içsel dramı, dış dünyadaki karanlık entrikalarla birleşerek gerilimi zirveye taşıyor. Ve fragmanlardan duyulan o çarpıcı cümle, bölümün ruhunu özetliyor. Artık kaçış yok. Artık geri dönüş yok. Şimdi herkes kendi cehenneminde. Bu söz sadece bir fragman repliği değil, karakterlerin hem kendi iç hesaplaşmalarına hem de dış dünyadaki kaosa doğru ilerlediği büyük bir kırılma anının habercisi. 37. bölüm, Uzak Şehir'de şimdiye kadar gördüğümüz en yoğun duygusal çarpışmalardan birine sahne olacak. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayın.